Neymiş?
Merhaba sevgili dostlar. Bugün de konumuz gurbet olacak. Gurbetten bahsedeceğiz. Gurbet bir çeşit yalnızlık halidir. Aşina olduğumuz dünya ile birlikte olamama duygusu. Sevdiklerimizden ayrı kalma, alışkanlıklarımızdan uzak düşme duygusu. Mekan itibariyle bakacak olursak evinden, köyünden, vatandan uzak kalmak diyebiliriz. Düşünce ve fikir dünyası itibariyle bakacak olursak aynı düşünceye ve fikre, aynı düşünce ve fikri paylaşan dostlarımızdan, ruh ikliminden uzak kalmak da diyebiliriz. Kalp ve ruh dünyası itibariyle gurbet yaşayanlara garipler diyoruz. Bu açıdan insan bazen içinde bulunduğu dünyada da gurbeti, kalabalıklar içerisinde yalnızlığı yaşayabilir. Necip Fazıl merhumun dediği gibi, vicdan azabına eş kayna kayna Sakarya, öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. Evet, insan bazen öz yurdunda da garip kalabilir, kalabalıklar içerisinde de yalnız kalabilir, anlaşılmadığınız zaman. Anlaşılamamak, sahip çıkılmamak garipliktir, gurbettir. Mesela Kur'an evlerimizin baş köşesindeyken Kur'an ahlakına ve prensiplerine uzak yaşıyorsak, Kur'an bir vadide, biz başka vadide olarak, Kur'an garip, bizler de kitabından uzak, gurbeti yaşayan, kurbete muhtaç kimseler oluruz. O garip, bizler gurbette. Sevgili dostlar, merhum Abdurrahim Karakoç'un Garibin Garip Türküsü isimli şiirini sizlerle paylaşarak bu bölümü de noktalamak istiyorum. Sılada sılasız kaldım. Suyum garip, aşım garip. Ben kendime gurbet oldum. İçim garip, dışım garip. Bayram diye insem düze, düşman olur astar yüze. Kattım geceyi gündüze, uykum garip, düşüm garip. Temmuz'da üşür gezerim, zemheride akar terim. Dört mevsimde derbederim, yazım garip, kışım garip. Felek bir gün rahat koymaz, çağırsam kaderim duymaz. Ayağım aklıma uymaz, gövdem garip, başım garip. Parasız kesem suç olur, acıkıp yesem suç olur. Sözüm var desem suç olur.
Dilim garip, dişim garip. Ben bu devre nereden geldim? 40 parçayı bire böldüm. Bugün doğdum, dünden öldüm. Vaktim garip, yaşım garip. Koştum hakikat ardına, yandım ayrılık derdine. Git bak ölüler yurduna, kabrim garip, taşım garip.